Sonra
Malatya'da kadınlar arasında kavga çıktı, kısa sürede bıçaklar konuştu.
oraya nasıl olacak? Ben diyelim de o
Olay Battalgazi ilçesine bağlı Fırat Mahallesi'nde meydana geldi. Talat Bey sokak içerisindeki bir apartmanın zemin katında birlikte yaşayan H Y ile M Y arasında başlayan sözlü tartışma kavgaya dönüştü. Kavgada H Y'nin bıçak darbelerine maruz kalan M Y el ve bacaklarından yaralanırken olayın şüphelisi de kaçarak uzaklaştı.
Ne yaptınız lan burada şimdi?
Yaralı şahsın Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındığı olayda ekipler olayın gerçekleştiği evde inceleme yaptı. Polis ekiplerinin olayın şüphelisi H Y'yi yakalamak için başlatmış olduğu çalışma sürüyor.